Geri dönüşümde camın önemini konuşmak üzere GCA Türkiye Genel Müdürü Doktor Abdullah Gayret'le birlikteyiz. Abdullah Bey, GCA neler yapıyor acaba geri dönüşüm için?
GCA, Gürok grubumuzun 2015 yılında kurulan cam ambalaj şirketi. Dolayısıyla bir cam ambalaj şirketi olarak da GCA, camın geri dönüşümünün öneminin farkında ve sonsuz kere geri dönüşebilen, böylelikle de ham madde kaynaklarımızı en etkin biçimde kullanmamızı sağlayan özel bir malzemeyi üretiyoruz, camı. Dolayısıyla da GCA olarak biz hem Avrupa'da hem Türkiye'de her türlü geri dönüşüm projesinin içinde olmaya ve bunları geliştirmek için maksimum çabayı sarf etmeye her zaman özen gösteriyoruz.
Peki Bir Cam, GCA ve Parkcam işbirliğiyle geri dönüşümde dijitalleşme adına başka ne projeleriniz olacak acaba? Neleri planlıyorsunuz?
Ekomat projemiz bu anlamda hep geri dönüşümdeki dijital dönüşüm olarak adlandırıyoruz. Ve Türkiye'mizden başlayarak inşallah öncelikle Yalova'mızdan başlayarak Türkiye'mize ve daha sonra Avrupa'da ve dünyada da örnek bir proje olmasını hedefliyoruz. Bu bizim için çok önemli bir başlangıç ve bir mihenk taşı. Dolayısıyla bu projemizin gelişimine göre ileri adımlarımızı da planlayacağız.
Çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mı acaba?
Şunu söylemek istiyorum, özellikle çocuklarımız ve gençlerimizin bizim bu projedeki en temel çıktığı, en temel kazanım beklentimiz gençlerimizin ve çocuklarımızın her türlü ambalaj atığının, cam dahil olmak üzere her türlü ambalaj atığının bir çöp olmadığını ve bunun döngüsel ekonomiye, yani tekrar üretime geri kazandırılabileceğinin bilincini oluşturmak. Eğer onlar da bu bilinci oluşturup geliştirebilirsek en mutlu biz olacağız ve proje tamamıyla başarıya ulaşmış olacak.